Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı ikinci dönem sınavlarıyla ilgili okullara bir yazıyı şu an itibariyle göndermiş bulunuyor. Çok önemli bir yazı, birçok merak ettiğiniz sorularla ilgili cevaplar var içerisinde. Bu yazı liselerle ilgili ama ortaokullarda yakından ilgilendiriyor. Birazdan onunla ilgili size bilgi vereceğim. Bu yazı iki kısımdan oluşuyor. Yüz yüze eğitimden uzaktan eğitime geçiş ve sınav uygulamaları. Şu anda sizleri sınavla ilgili ikinci dönemdeki sınavlarla ilgili birçok konuda güzel bilgilerin olduğu bir yazıyı sizin için yorumlayacağım ve ikinci dönemde neler olabilir bu yazıya istinaden yorumlarımızı sizinle aktaracağız. Hemen geliyorum yazının ilgili kısmına. Şimdi şöyle bir soru işareti vardı. İkinci dönemin birinci sınavlarında sorular nereye kadar olacak? Birinci dönemden soru çıkacak mı? İkinci dönemden mi olacak sadece? Bir de biliyorsunuz ikinci dönemin birinci yazılısında bazı okullar 26 Mart'a kadar olan konulardan soru sınav oldu, bitti. 3 Mayıs'a ertelenenler de şunu söylüyordu. Ya bize 3 Mayıs'a kadar çıkarsa haksızlık olur mu deniyordu. Milli Eğitim Bakanlığı buna bir açıklama getirdi ve aynen şunları söyledi. İkinci dönemin birinci sınavları 1 Kasım 2020 ile 26 Mart 2021 tarihi arasında işlenen konulardan sorulacak. Dikkat edin. 1 Kasım 2020 ile 26 Mart 2021 tarihi arasında işlenen konulardan sınav olacaksınız. Peki bu 1 Kasım'ın esprisi ne? Biliyorsunuz birinci dönem sınavlarınız da 1 Kasım'a kadar olan konulardan çıkmıştı. Ve Milli Eğitim Bakanlığı şurada çok önemli bir şey söylüyor bakın. Daha önce size yazmış olduğumuz yazıda belirtildiği gibi 3 Mayıs 2021 tarihinden itibaren planlayarak yapın diyor. Biz biraz önce de size bir video paylaşmıştık bugün ve ondan önceki gün. Salgındaki duruma göre 3 Mayıs'la ilgili sınavlarla ilgili yeni gelişmeler olabilir diyorduk. Şu an itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı 3 Mayıs'tan itibaren sınavlarınızı planlayın diye okula yazı gönderdi. Hemen soracaksınız hocam 3 Mayıs'ta bu yazılılar başlar mı? Salgına göre değişir. Biraz önce bugün bir video paylaşmıştık. Salgında kritik 2 hafta okullar ve ikinci dönem sınavlarıyla ilgili kritik 2 hafta diye bir video yayınlamıştık. Bu 2 hafta çok önemli. 3 Mayıs'tan itibaren başlayıp başlamaması ile ilgili de önemli bir video olduğunu açıklayalım. Yani salgın şartlarına göre 2 hafta içinde vakalarda düşüş sağlanırsa sınavlar 3 Mayıs'ta başlayabilir ama vakalarda bir düşüş olmazsa sınav 3 Mayıs'ta değil de mesela bayramdan sonraki 17 Mayıs'ta başlayabilir. Şimdi birçok öğrencimiz hocam biz ikinci dönemde 2 sınav mı olacağız, bir sınav mı olacağız diyordu. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı vurgulayarak ikinci dönemin birinci sınavları diyor bakın ve 26 Mart'a kadar olsun deniyor. Şimdi 26 Mart'tan sonra Haziran'a kadar hatta 2 Temmuz'a kadar çok fazla konu işlenecek.
Milli Eğitim Bakanlığı bu arayla ilgili de bir sınav yapmayı düşünüyor olabilir ama bu kesinlikle salgına göre değişecek bir durum. Birçok öğrencimiz diyor ki hocam bir sınav olacak, nereden çıkarıyorsunuz? Dikkat edin, Milli Eğitim Bakanlığı ikinci dönemin birinci sınavları diyor. Yoksa ikinci dönemin sınavları deyip geçebilirdi bunu. İkinci dönemin sınavları 1 Kasım'la 26 Mart arasında olacak diyebilirdi. Ya da bir sınav düşünseydi eğer işte 3 Mayıs'a kadar ya da 3 Mayıs'a kadarki konulardan olsun denebilirdi. Bu durumda bir haksızlık da oluşurdu ama şuradan anlaşılan kısım Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir düşüncesi var. Dönem başında da böyle bir düşüncesi vardı. Ancak şunu tekrar edelim. Bu kesinlikle salgına göre değişecek bir durum. Siz şu anda bir sınav olacakmış gibi birinci sınavlarınıza çok iyi odaklanın. İkinci sınavlar olmazsa birinci sınavlarınız yüksek olsun ki karneye de notlarınız yüksek düşsün. Ortaokulların neden ilgilendiriyor diyebilirsiniz. Ortaokullarda da benzer bir durum olabilir belki de. Yani 3 Mayıs'a kadar olan sınavlarda onlara da böyle bir konu kısıtlaması gelebilir. Eğer böyle bir şey olursa size bunu hemen aktaracağız. Bu konuda takipte kalın. Ortaokullarla ilgili de işte 3 Mayıs'a ertelenen sınavlar şuraya kadar olan konulardan olsun derse, mesela 26 Mart'a kadar olan konulardan olsun derse bu konuda da size bilgi aktaracağız. Ancak şu an itibariyle ortaokullara herhangi böyle bir sınavın kapsamını belirten yazı gitmediğini belirtelim. Bu konuda gelişme oldukça sizlere aktaracağız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.